O şarkı bundan gelmiş yani. Biliyor musun o şarkıyı? Ses. iki bin yedi yılında Adıyaman Belediyesi'nden topograf olarak emekli oldum. Emekli olunca baba mesleği olan nacarlığı heves ettim. Dedim en azından şimdiki devre göre hep bu naylondan, işte plastikten yapılan oyuncaklar çocuklara zararlı. En azından dedim bir nebze de olsa bizim de bir faydamız olsun diye çocuk oyuncaklarını tahtadan yapıp sunmaya çalıştım. Bu sebepten yaptığım oyuncaklar aynen alınmasa da, satışım olmasa da yani rağbet görüyor. Ben isterim ki bu meslek biraz daha ilerlesin, eski devirdeki gibi biraz daha ilerle, yani ilerledikçe de insanlara faydalı olacaktır çünkü. Faydalı olma sebebi de ağaç insanlara sağlık, sıhhat ve güçlülük verir. Bunun yanında bir, hatta babamın eskiden bir fıkra gibi anlattığı bir şey vardı. Derdi oğlum şimdiki kadınlar naylon kadınlar. Naylondan hiçbir şey olmaz. Ama tahta öz, kendisi. Yani içine katkı maddesi hiçbir şey yok. Kimyasal madde yok. Özü neyse tahta tahtadır, bitti. Bu sebepten ben de bu işi yapmaya çalıştım. Mesela şimdi okulda ödev veriyorlar. Çocuklara diyorlar ki gidin işte bir tahtadan ev yapın veya tahtadan bir araç yapın. Tahtadan bir kılıç yapın, kama yapın. yirmi üç Nisan'da mesela oyun oynuyorlar Efe rollerinde. Diyelim onlar için mesela kılıç yapmışım burada. Onları en azından zararlı değil, bir demir değil. Demir yazın ateş gibidir, kışın buz gibidir. Elini atamazsın.
Yani sıhhat yönünden bunu incelemeye kalktığın zaman bile tahtanın ne kadar faydalı, ne kadar sıhhatli bir şey olduğunu yani benim tek söylememle olmuyor. Tüm yani nasıl söyleyeyim, bilim adamları bile bunu yani kanıtlamış artık. Adıyaman'da eskiden işte babam dedim ya marangoz, nacar, bize tahtadan kamyon yapardı, traktör yapardı. Hoppala deriz ona. Üstüne bindiğimiz zaman hatta onun şarkısı bile var. Hoppala yavrum yaz geldi, çarşıya kiraz geldi diye böyle parçası vardı. Onun üstüne bindirirdi, ata bindirir gibi böyle tıkırak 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 bizi böyle o onun o sesiyle, kendi sesiyle o tahtanın gelen sesi ve babanın yani tıkırak tıkırak o kelimesi bir araya geldiği zaman o çocuğun ağlaması mümkün değil. Hemen susuyordu. Öyle bir ninni dinliyor. Şimdi hangi çocukta var desen ki işte tıkırak tıkırak desen de çocuk susacak. Öyle bir şey var mı? Bak tabanı görüyor musun? Tahta.
Güzel eski geleneklerimizi yaşatıyor. Ne kadar güzel e, zamanında eskiden güzel şeylerimiz olduğunu gösteriyor. Yani çok güzel bir duygu, çok güzel bir şey. Arkadaştan Allah razı olsun. Hoppala var, beşik var, yürüteç var. Yani ne bileyim yani tarif edilmeyecek şeyler var. Çok güzel bir duygu.
Bunlar da götür.